Tablo 1D. Ağırlıklı puanların hesaplanabilmesi için hangi testlerden en az kaç ham puan almak gerekir? Puan türü TYT, Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı 0,5 ve üzeri ise. Puan türü sayısal, TYT, Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı 0,5 ve üzeri ise. AYT, matematik testi, fen bilimleri testi. İki testin en az birinden ham puanı 0,5 ve üzeri ise. Puan türü eşit ağırlık, TYT, Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı 0,5 ve üzeri ise. AYT, matematik testi, Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 testi. İki testin en az birinden ham puanı 0,5 ve üzeri ise. Puan türü sözel, TYT, Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı 0,5 ve üzeri ise. AYT, Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler 1 testi, Sosyal Bilimler 2 testi. İki testin en az birinden ham puanı 0,5 ve üzeri ise. Puan türü dil, TYT Türkçe testi, temel matematik testi. İki testin en az birinden ham puanı 0,5 ve üzeri ise. YDT, Yabancı Dil Testi, dil ham puanı 0,5 ve üzeri ise. Dikkat! 2021 YKS'de sayısal, sözel, eşit ağırlık veya dil puanı ile bir programa yerleşmek isteyenlerin 2020 TYT puanı 200 ve üzeri olsa bile 2021 AYT ve veya 2021 YDT oturumlarına başvuru yaparak sınava katılmaları zorunludur.